Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku. Bugün sizlerle birlikte e, Targon Network sunucusundayız. Yanında kimse yok. E, zaten yani şu an kimse olmaması daha iyi çünkü tanıtım yapacağım. E, bu sunucuya ilk defa girdim. Yani ilk defa dedim yani, ya sabah girdim, keşfettim ben bu sunucuyu ve aşırı beğendim. Niye? Çünkü yani Skyblock oynayan birisiyim ben sonuçta. Seviyorum. E, ben bu sunucuya ne için başladım? Arkadaşlar, arena var mı diye bir baktım. Var. Ben bu sunucuya o yüzden başladım. Çünkü ben arenacıyım bildiğiniz gibi ve yani <laughs> öyle. Sizler zaten benim e, arena videolarımı izlemişsinizdir. CraftRise Skyblock'taki. Şimdi yavaştan konuya geçelim. Bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, neyse artık konumuza geçelim artık yani. Ee, sunucu basit bir sunucu. Sade bir sunucu. Yeni yapıldı galiba. Öyle biliyorum çünkü. Ben öyle biliyorum. O, olmaya, yeni olmaya da bilir yani. Tam olarak bunu bilmiyorum ama neyse. Ee, bu sunucunun amacı ne? <laughs> Skyblock. Yeni gel- bu arada sadece Skyblock değil, ileriki zamanlarda şey de gelecek. Ee, ne, neydi o? Survival ve Faction da gelecek. Onları da oynayacağım. Hatta belki bu bu sunucuda video bile çekebilirim yani. Bilmiyorum ya. Bir set çekersem, elmas set çekersem belki ben bu sunucuda arenaya oynarım yani. Bilemezsiniz. Neyse, yavaştan sunucuyu geçelim yani tanıtıma. Şimdi is yazınca ada oluşturma, adana git, ada leveli, warplar, ada kilidi, ada biyomları, adını silme, ada üyeleri, ad, sıralama, adana ayarla ve ada leveliniz. Şimdi ada oluşturmaya gelip buradan sandığınız var. Tabii böyle değil ama e, şu şekil bir sandığınız var. İlk önce kendinize bir e, farm yapın. Yani ne farmı? Taş farmı yapın. E, sonra taş farmıyla taş kasıp adanızı geliştirin. Ve işte öyle öyle devam edin yani. Adanızın levelini arttırın. Disk, disk çıkacak arkadaşlar size. Diskleri dönüştürün, zümrüte dönüştürün. Ama sakın satmayın. Ben önermiyorum satmanızı. Daha çok dönüştürün diski ve zümrüt blok yapıp ada leveli kasın. Ben size bunu öneririm yani. Ee, sen, şimdi diğer komutlara da geçelim. Ya komut komut neydi? Dur. Lan, komut help miydi? Tam olarak hatırlamıyorum ama ha tamam. Komutlar. Komutlar. Burada komutları öğrenebilirsiniz. Ee, nasıl diyeyim işte yani. Bütün komutlar burada zaten. Market D J yazıp, dur pardon <laughs> ya abi. Hepsini unutuyorum. D J Market yap yazıp buradan zümrüte dönüştürebilirsiniz D J şeylerinizi. Yani zümrüte dönüştürüp satabilirsiniz bunları.
Şimdi markete geliyoruz. Ben hep market <laughs> yazıyorum. Bloklar, blok şu anda açılmıyor. Niye bilmiyorum. Yünler var. Böyle yün. <laughs> Böyle yün işte yani. Çiftlik ürünleri. Böyle buradan da şeyleri arttırabiliyorsunuz. Ne kadar alacağınızı arttırabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir şey. Yani ben bunu hiçbir sunucuda görmedim. Şaka yapmıyorum. Buradan e, farm malzemelerini alabiliyorsunuz. Huni. Huni bana çok lazım şu anda. Niye bilmiyorum ama aşırı pahalı. Başka ne var? Killer var işte arkadaşlar böyle. Şimdi warp'lara yavaş yavaş geçelim. Bu arada şunu söyleyeyim. Sunucuda çok fazla event oluyor ve bu artı bir şey, yani artı bir özelliği sunucunun. Ejderha etkinliği, arena, kasa bölgesi, sıralama bölgesi, drop eventi, spawn, market, zararlı mob, futbol maçı, pasif mod. Bu arada futbol maçına şu anda gidilmiyor. Bence çok merak ediyorum ben de burayı. Pasif mob, sanal takas. Şimdi e, ben bu sunucuda en çok arenaya gideceğimi düşünüyorum. Niye? Çünkü ben arenacıyım bildiğiniz gibi. Elmas set çekip arenaya gideceğim. Bu arada e, sunucu daha yeni galiba, bilmiyorum. Galiba <laughs> yeni. Bunu videonun başından beri tartışıyorum. Yeni. Herhalde yeni. E, sunucu daha hala gelişme sürecinde, haberiniz olsun yani. Daha iyi hale falan gelmesini düşünüyorum ben bu sunucuya. Yani ne bileyim, para kasma şeyi çok yavaş yani. Çok hızlı kasılamıyor para. Yani ya para, bakın dur şöyle göstereyim ben size. Mesela sistem eşyaları aşırı pahalı. Aşırı. Aşırı pahalı. Ve az para kazanılıyor. Yani benim elli param var. Alamıyorum ama bunları alamıyorum. Niye? Çünkü çok pahalı. Bunlara bence bir bakmaları lazım. Başka ne var? Spawn. Bu arada şunu da söyleyeyim. Moderatörler sürekli aktif. Mesela eşyanızı mı kaybettiniz? Öldünüz mü yanlışlıkla? E, desteği atıyorsunuz ve moderatörler size eşyanızı veriyor galiba. Bilmiyorum. Ama veriyor diye biliyorum. Bana verdiler. E, buradan sıralamaya bakabiliyorsunuz. Siz de sunucuya girip full oynarsanız böyle sıralamaya girersiniz. Böyle elmas set çekersiniz. Böyle havalı havalı durursunuz böyle. Herkes de size bakar. E, burada e, nerede buradaki bölümde sıralamaya girmiş en, olan en fazla kill alanlara bakabilirsiniz. Burada en fazla kill alanlar var. Görüyorsunuz. Burada da e, sunucunun şeyi var işte, sitesi. Bu arada kredi çekip işte V I P alabilirsiniz. Dur bakayım. Kredi. Kredi market mi? Ha, neyse tamam. Siteden kredinizi harcayabilirsiniz. Burada oy kasası var. Burada spawner kasası var. Şöyle tek tek bakalım hepsine. Böyle şeyler. <laughs> Tam da şey yapamıyorum. Bakayım ne varmış. Golem, Blaze, zombi, iskelet, örümcek, inek, koyun, domuz, tavuk. Bildiğimiz şeyler. Ama gardiyan yok bak. Gardiyan yok. Üzüldüm bak. Gardiyan yok. Para kasası buradan yedi yüz elli, beş yüz öyle bir şeyler. <laughs> Tamam tamam dur. Adam gibi tanıtalım. yedi yüz elli T L, beş yüz T L, üç yüz elli T L, iki yüz T L, yüz T L, on T L. Burada da işte eşyalar var. Eşya kasası olsun bence. Günlük kasaymış. Güzel. Evet, Targon kasası. Bu kasa gayet çok güzel yani. Ee, bir de Dragon kasası. En iyi kasalar bunlar zaten arkadaşlar. Yani daha da iyi yok yani herhalde. <laughs> Neyse. Video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi <laughs> kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka ne diyecektim ben? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.